Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın canlı bağlantıyla katıldığı AK Parti Gaziantep İl Başkanlığı yedinci Olağan İl Kongresi'nde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, yeni anayasayı müzakere ile yapmak istedikleri vurgusunu yaparken C H P'ye yüklendi. Kurtulmuş, C H P'nin bin dokuz yüz kırk iki yılında gençlere ekmek karnesi dağıttığını belirtti.
bin dokuz yüz kırk ikide C H P yönetiminde bu milletin çocuklarına ekmek karnesi dağıtılıyordu. Fotoğrafı bende var. Yani günde iki yüz gram, üç yüz gram ekmek alacak bu ülkenin çocukları. Şimdi ne dağıtılıyor? Bu ülkenin evlatlarına tablet bilgisayarlar dağıtılıyor. Onlara ellerine yararlanabilecekleri teknolojik aletler getiriliyor. Toplamda altmış sekiz bin tablet sadece Gaziantep'te dağıtılmış. C H P ile bizim aramızdaki fark budur. Onlar, biz ekmek karnesine yetişmedik ama ben tüm kuyruklarını bilen birisiyim. Yaşı müsait olan arkadaşlarımız var, onlar da bilirler. Türkiye gündeminde önemli bir meselemiz de yeni, kapsamlı, demokratik, ileri ve Türkiye'nin bütün kesimlerinin işte benim anayasam dediği yeni bir anayasayı yapabilmektir. Uzun yıllardır siyasette yeni ve çağdaş bir anayasanın yapılmasını milletimize karşı bir sorumluluk olarak görmüş bir siyasi hareketiz. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli mensupları siyasete müdahale etmek yerine Türkiye'nin dışarısında bekasını sağlayacak harekatlara komutanlık yapmaya başladılar. Bakanlıklara, kuvvet komutanlıkları Savunma Bakanlığı'na, Jandarma ve Sahil Güvenlik İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. Türkiye'de Milli Güvenlik Yapısı Kurulu'nun yapısı değiştirilerek siyasetin alanı açıldı.